Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a çirkin kız olup erkek arkadaşımızı trollemeye çalışacağız. Bakalım sonradan güzelleşen tepkisi neler olacak. Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Bu serinin devamı istiyorsanız yorumlar kısmına belirtip like butonuna da abone olsunuz. Hepinizi öpüyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi tipim buna çok elverişli değil. O yüzden bir tipimizi düzeltmemiz lazım. Şöyle bir tipimizi, yani düzeltmemiz dediğim birazcık böyle çirkinleştirmemiz lazım. İlk başta vücut hattından başlamak istiyorum. Vücut hattımızı ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Hoppa! Bunu seçtim. Bunu seçtim. Bunu seçmedim. Bunu seçtim. Evet, bunu, bunu seçiyorum. Vazgeçtim. Bu biraz olmadı. Çirkin vücut hattı olaraktan bilmiyorum. Bu biraz böyle kısa kalıyor ya. O yüzden bunu seçmek istiyorum arkadaşlar. Abla kel olmuş yazmış. Evet, ablam birazdan çirkin olacak. Bakalım. Saç olarak da böyle erkek saçı da seçebiliriz. Kız saçı da seçebiliriz. Acaba diyorum gözüm kapalı bir şey mi seçsem? Bakayım gözüm kapalı ne gelebilecek arkadaşlar. Bakıyorum. Hop dur. Seçtim. Bu ne ya? Kız bu ne? Bu güzel bir saç. Bunu takamayız biz bu videoda bugün. Bunu olmaz bu arkadaşlar. Bunu giyemeyiz. Şöyle bakalım, şöyle bir ne varmış saçlar olarak. Hmm. Şöyle bir saç modeli taksak mı ya? Bu aslında çirkin bir saç modeli değil. Çok default bir saç modeli ama bunu takabiliriz, takmayabiliriz de. Bilemedim şimdi. Hmm, bence bunu ya da ne taksak ya? Bunu takalım. Bu çok mu kısa oldu ya? Gerçekten bu çok kısa oldu ya. Bu stilim nasıl olmuş arkadaşlar benim? Çok kısa bence. Bunu takmayalım ya. Ya da bu olur, ya da bu olur. Bu. Bu olsun bence. Bugünkü saç stilimiz sarışın olmak istiyoruz madem. Böyle bir sarı tercih edelim. Eskilerden. Bir ara var ya arkadaşlar. Şu saçı öyle bir kullanırdım ki iki bin kaçta ya? iki bin on altıda falan herhalde. iki bin on dokuz iki bin on altı seneleri ben bu saçı full kullanırdım herhalde. Neyse, biz bu o zaman bu tipimizi seçtik. Sonracımıza bir tane gözlük takalım. Bir taneciğimize yüz takalım arkadaşlar. Yüz olarak da nasıl bir şey taksak hiç bilmiyorum. Şöyle bir deneyeyim. Gözüm kapalı bakalım seçeceğim bunda. Hop durdum. Bu ne? Oo. Bence kalabilir. Gayet güzel yani. Okey, bunu da seçtik. Ee, bir de ne eklesek şöyle yara bandı falan mı eklesek ya? Hmm. Bu gözlük biraz üst tarafta oldu. Bunun aşa- acaba aşağısında tutan bir gözlüğü yok mu ya? Yok herhalde. Şu nasıl durur? Hepsi yukarıda kalıyor bunların ya. Bunları takamayabiliriz de ama bence takalım. Zaten güzel durmasını istemiyoruz arkadaşlar. Akne. Akne bakalım. Akne koyalım birazcık şöyle yüzümüzü daha böyle e, dikkat çekecek olan unsurlardan ekleyelim şöyle. Daha bir belirgin olsun yüzümüz. Bence okey. Burası da e, güzel oldu. E, onun dışında başka ne ekleyebiliriz? Bir şapka makka bir şeye bakabiliriz diyeceğim. Bakayım şöyle bir ne takalım. Ahtapot olabilir.
Veya ahtapot takmayalım. Bandana olabilir. <laughs> Oo, bandana olur mu ya? Bandana yüzümüzü çok mu kapattı? Bence güzel oldu bandana. Derinin, Derin Nazo ablası mı? Hı. Derin, senin Türkçenden istiyorum ben de. Bana da bir senin Türkçenden versinler. Bu arada arkadaşlar yeni bir güncelleme gelmiş. Paskalya güncellemesi. Bakın o arabama bineceğim şimdi. Ben bunu aldım. Bu çok kolay zaten, direkt easy'den basıyorsunuz yani. Ee, şurada başlangıçta biliyorsunuz bastığınızda bu yumurtacıkları aldığınızda arkadaşlar şey oluyor. Bakın buraya geliyorsunuz. Böyle basıyorsunuz burayı, e, baby yazıyor. Ben yapmışım bunu. Zaten baby direkt buralarda falan. Mesela easy'ye bakalım. Easy bilmem ne hunt diyor. Aktif diyor işte. Yumurta avcısıyız da bakalım yumurtalar nerede kız? Baya bir geniş yaptı herhalde, anlamadım. Şu an hiç... Aa bak bir tane burada mesela yumurta. Kaç tane? on beş tane bulacağız. on beş tane yumurtayı kim bulsun ya? Nereden bulacağız biz bunları? Ha bakın bakın, bu gördünüz mü? Burada bir. Bunları da bir yandan toplayalım böyle. Bım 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 gidelim bakalım ne olacak. Şöyle şurada da var bir tane. Şunu da alalım şöyle. Oh. Bir de şurada da vardı. Oraya da gidelim. Şurada da var. Bayağı var kız. <gasps> Ben bunları toplamaktan nasıl gideceğim? Erkek arkadaş bulacağım şimdi kendime. Kurban bulacağım böyle. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bakayım. Bir de burada var. Bunu da aldık. Başka var mı? Vallahi bilemedim şu anda. Bir de burada var. Bu taraftakini de alalım. Ay şuranın içinde de mi var? Ay bunu da alayım. dokuz oldu kız, dokuz oldu. Neyse dur devam edelim. Arabayla mı gidelim? Araba, arabamızla gidelim bari. O kadar şey yaptık. Bu arabayla gitmemiz lazım bizim. Şöyle yükseltelim hızını da. Ha. Yavaş. <gasps> Gördünüz mü? Kocaman araba. Kocaman araba. En büyüğü herhalde o. Onu almışlar, bilmiyorum. Onun dışında zaten yok gibi. Şöyle bir evlere dolaşacağız. Birlikte gideceğiz bakalım. Hem de bir yandan da yumurta toplarız diye düşünüyor. Biri buranın kapısını çalıyor. Ne oluyor ya? Ay. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ne yazmış? Kanka. Olak mı? Agam Selim. Buraya birileri gelmiş. Kız doluşmuş benimkiler buraya. Burada niye rahatsızlık veriyorsunuz adama ya? Merhaba. Biz de bari rahatsızlık verelim. Merhaba. Nasılsınız? Ay benim kıyafetim aynı. Dur kız, adam beni yak. Şey trollcü murolcu zannederse vallahi. Kıyafeti değiştirelim hemen şöyle. Çünkü herkesle aynı olmayalım. Ha şöyle değiştim şöyle. Garip bir şeyler giydim ama bakalım. Kapıyı çal. Bunlar ne böyle aşiret gibiler. Ne bileyim kanki demiş. Aa, Adem beni al içeri. Yandaki de bizim Adem arkadaşlar. Merhaba. Alır mısınız beni? Ben de geleyim mi? Kim bunlar?
Eh. Merhaba abla mı? Ne ablası lan? Tipe bak yazmış. Abla deme ya. Ay adam bana abla diyor. Adem abla deme bana oyunda. Aman Allah'ım. Tipe bak. Aşık oldum mu? Ha, dalga geçiyorlar bak benimle. Niye benle dalga geçiyorsunuz? Allah Allah. Ya burada Slay varken benle mi dalga geçilir? Ben anlamadım da benim tip de halis mi arkadaşlar? Sarı saçlı al. Ne çirkinsin yazmış. Bana niye, bana neden abla diyorsun yazalım Adem'e. Bana niye abla diyorsun? Yaşım kaç bilmiyorsun ki yazalım şöyle. He. Sarı saçlıyım, saçlıyımı alayım yazmış. Bak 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 bak. Bir sürü sarı saçlı var ya. Herkes sarı saçlı. Herkes sarı. Herkes sarı bu arada yani. Bu nasıl şey ya, mantık? Ne oluyor abi? Bir arkada bisiklet saydırıyor ya. Saydırıyor ne? Benim Türkçe halis mi ya? Ben girdim eve ama bakayım. Bekle dalga geçelim mi? Ay siz ne kötü insanlar olmuşsunuz. Yok geçmeyelim mi? Ee, neden benle ark olmuyorsunuz? Heh. Benle ark olsalar ya. Ben de niye ark olmuyorlar ya? Oğlum dışarıda keko var lan, al beni yazmış. Bu ne böyle? Adamlar keko olmuş. Oo merhaba. Oğlum ne oluyor? Allah Allah. Allah Allah. Ne tipe bak mı? Tipine bak. Ben geçen TikTok'ta bir hikaye attım. Oradaki şey şapkaya benziyor arkadaşlar bu. Ee, şey Ebru'nun taktığı şapka. Oluruz abla ark. Tipine bak. Benle dalga geçmeyin. Abla da demeyin. Abla da deme. Heh. Sana diyorum abla da deme yani. Ben beni bilmiyorsun. Benim kim olduğumu nereden bileceksin sen? Bununla mı ark olunur? Ay ne kötü insansın sen Selim. Ne kötüsün ya. Çok kötü oldun vallaha. Vallaha yalnız. Benim yazamıyorum da. Puh. Vallahi yazamıyorum ya. İşte falan değil mi? Önemli olan içte. Tamam hanımefendi. Şu tipe baksana. Ya sen kendine bak, Slender seni. Vallahi Slender ya. Bu tipe ne böyle ya? Adamın tipe baksanız abi, zombi gibi yürüyor ya. Adam gelmiş bir de beni eleştiriyor. Ya sen kimsin ya, beni eleştiriyorsun ya? Kusacağım demiş. Hmm. Ne olur kus. Kus kanka. Kanka demeyelim adama şimdi. Ne olur kus. Ya beni vallahi gerçekten kalbimi kalbime kırdın. Gerçekten kalbimi kırdın. Yani bu insanları niye kötülüyorsunuz abi, avatarları kötü diye ya. Adem ne diyorsun ya? Bunu mu savunuyorsun demiş. Ay Adem'e kızıyor bak şimdi.
Ya tabii kızacaksın. Ya beni, beni savunuyor diye adama kızıyorlar. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne oluyor abi? O dışarıdaki ne oluyor ya? Adam dank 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 zıplıyor böyle. Kafayı yemiş bu da. <laughs> Bir yerde kafayı yemişler bunlar ya. Dur Deren abla, Nazan abla nerede? Buradayım. Buradayım ablam. Buradayım. Ah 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 Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim ne yazmış? Ya siz ne kadardır arkadaşsınız yazalım. Heh. Ben de ark olacağım işte sizle. Heh. Yeni. Belli oluyor zaten abi o. Yeni yani. Bence ee, Adem daha yakışıklı senden yazalım. He? Birazcık onlar aralarını bozacağım arkadaşlar ama bak gülüyor, bak gülüyor, gülüyor. Bak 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 bak. Dış güzellik önemli değil, asıl olan içte yazmış. Bu mu yazmış? Evet. Kesinlikle o. Katılıyorum buna. <laughs> Kim koydu yazmış. Ne oluyor abi? Oraya odaya gelmeye müsait değiliz. Neden? Sebep? Ay bir banlandı kız. Ne oluyor abi? Bir sakin olun ya. Bunlar da kim? Bu ev neden e, neden çok kişi? Hiç anlamıyorum. Gerçekten hiç anlayamadım bu evin neden bu kadar kişi olduğunu arkadaşlar. Bakıyor hala, bak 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 bak. Biri trollüyor. Kim o ya? Kim o ya? Kim o? Kim o? Kim o? Vallahi bulurum o kişiyi <laughs> falan diyormuşum. Hanımefendi çok güzelsiniz, dalga geçmiyorum. Ya Adem abartma Adem. Vallahi bomboş kişiler demiş. Aynı sen. <laughs> Şimdi öyle aynı sen yazalım şöyle. Bir şey sorarsa çevireceğim lafı ama bakalım. Adem senin güzellik anlayışın ne? Adem'in güzellik anlayışı kalbini çok temiz diyor. Kalbimin temiz olması arkadaşlar. Adem benim kalbimin içini görüyor. Adem diyor ki ben mi boşum? Yok yok başka bir şey dedim ben. Heh. Ağla ağla, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hemen de lafı nasıl çeviriyorum görüyorsunuz değil mi? Bu tiple konuşma. Peki ben gidiyorum. Ben bir gideyim de. Ben bir kayınbabama yemek götüreyim de gelirim sonra. Ben gidiyorum. Gelirim sonra. Heh, ben gidiyorum abi. Aga bak, insanla dalga geçersen olduğun zaman senle de geçerler demiş. Adam doğru söylüyor bak. Bu adam doğru söylüyor. Kapıyı da açamıyoruz ya. Kapıyı aç yazalım şunu. Kapıyı aç. Yazamıyorum da. Ben de geçemezler. Aynen aynen. Çözemiyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çöze <laughs> Özeniyorlar ama çözemezler. Benim bu şarkı şarkıyı söyleyememe halis mi arkadaşlar ya? Arabam nerede benim? Mükemmel arabamı atlayıp gitmem lazım. Yavaş lan yavaş yavaş. Arabayı nasıl şey yaptınız ya? Bir sakin olun ya. Şimdi arkadaşlar bizim gidip tipimizi düzeltmemiz lazım. Şöyle bir koşturalım bakalım. Kuaföre mi gitsem bir? Kuaföre gidelim şöyle bir. Heh.
Şimdi bu kuaförde zaten bir saçımızı, Allah, kasiyere geçtim direkt, kasiyer oldum ya. Herhalde benim şeyim bu arkadaşlar. Şimdi bizim burada tipimizi düzeltmemiz lazım. Nasıl bir tip yapsak hiç bilmiyorum. Ee, şunu çıkartalım, bunu çıkartalım, bunu çıkartalım, bunu çıkartalım, bunu çıkartalım. Ve yüzümüzü olarak da hmm. Bana dediniz ki abla face yaz. Face. Face yazınca da güzel şeyler çıkıyor dediniz. Face koyacağım o yüzden yüzümüzü. Wow, face'ye bakın. Güzel olmuş bu. Vallahi bunu beğendim gibi. Şimdi e, birazcık tipimizi düzeltmemiz lazım da benim önüme geçmeyin ama. Önüme geçerseniz ben yapamam bunu. Yapamam. O yüzden kaçmamız lazım. Önümüze geçiyorlar arkadaşlar. Bizim acil buradan uzaklaşmamız lazım. Vıt tıt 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 tıt. Şöyle bir kaçalım bakalım takipçilerimden. Çünkü önüme geçiyorlar ve ben karakter yapamam. Allah, kaza da yapıyoruz bir yandan. Şöyle bir ışınlanalım arkadaşlar. Şöyle bir gitmemiz lazım bizim bir yerlere falan. Ha. Evet, kaçtık, bayağı bir kaçtık da. Buralar çok tehlikeli ya, bu kaçış şeyleri. Bulunabilir şeydeyiz. Göz önündeyiz gerçekten. Bulunacağız şimdi. Bak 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 bak, geldi biri, ışınlandı. Aman Allah'ım. Wow. Başka bulan yok mu? Yok galiba. Tamam, bu şekilde yapabiliriz. Burada yapabiliriz karakterimizi. Şimdi yüzümüz okey, fiziğimiz okey. Ee, saç lazım bize. Ben saçı ne istiyorum? Ee, hair yazalım bakalım saçlara bir neler çıkıyor. Yani güzel bir saç modeli istiyorum açıkçası ama nasıl bir saç modeli hiç bilmiyorum. Şöyle bir yüklensin bakalım saç modellerimiz. Kurdeleli var. Şöyle bir şey var. Wow, çok tatlı. Bunu kullanalım mı bugün? Bugün bunu kullanalım. Ondan sonracığımıza yüzümüzde de okeysek arkadaşlar birazcık kıyafete geçelim. Kıyafette de ne yapsak bilemedim. Ee, ne yazsak bilmiyorum. Crop yazalım bakalım ne çıkacak. Şöyle bir crop varmış. Başka ne varmış? Bakalım bu neymiş ya? Bunlar zaten olan şeyler. Bunları hep görüyoruz. Pembe crop giyelim bugün. Pembe giyelim kız. Bir de altımıza da ne giysek şöyle. Ee, pembe şey de giyebiliriz şöyle de. Böyle güzel mi oldu bilmiyorum. İçimdeki o beyazlık çok sırıtıyor ya. O beyazlık sırıtması iyiydi bence, bilemedim. Ee, ya da siyah bir etek giyebiliriz. Ya da şöyle yapıp altına üç boyutlu, üç boyutlu demişim ya. Ne diye geçiyordu kız bunlar? Şuraya Etek giyelim istiyorum. Böyle olabilir. Bakın. Ay ne kadar tatlış oldum, görüyor musunuz? Ya da böyle bir şey. Şunu çıkartalım. Wow, çok güzel olmadı mı? Bu biraz çocuksu oldu. Bence böyle daha güzel oldu. Ya da beyaz giyeceğiz. Beyaz giyelim. Beyaz giyelim. Vallahi beyaz giyelim. Çok güzel oldum. Oh my god. Ne yazmış? Mükemmel mi yazmış? Mükemmel demiş herhalde. Bir de yürüyüş tarzımızı da değiştirelim arkadaşlar. Yürüyüş tarzımızı da birazcık böyle kızsal yapalım. Böyle bir aura, böyle bir cilveli olsun. Cilve yapsın şöyle bir karakterimize. Bakın şimdi daha iyi oldu. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel oldu. Şimdi gidebiliriz. Bu arada dokuz tane yumurta toplamışım ya. Bunu beni de bir yandan toplamam lazım. Nasıl toplayacağım? O da birazcık şüpheli. Alalım. Aa, bu yeni mi gelmiş? Aa, bunu, bu yumurta şeyini yapamıyorum. Açamıyorum. Böyle bir şey gelmiş ama alamadım onu. Merak ettim de ha. Şöyle gidelim bakalım. Gidemiyorum. Heh. Neredeydi acaba bu adamın evi ya? Birazcık herhalde ters tarafta kalıyordu. Oraya doğru gidelim mi? Bir yandan da yumurta arıyorum. Yumurtalara bakıyorum ama yumurta yok gibi. Bu taraflarda. Aa, şurada yumurta var. Yumurta alacağım. Herkes de beni arıyor herhalde. Bakın burada var. Şunu aldım. Bunu aldım. Şunu da alalım. Evet, çok güzel. Başka var mı? Başka başka yumurta. on iki, on üç, on dört, o üç tane kaldı. Burada da var. on üç. Ay burada da var. on dört. Son bir tane. Son bir tane. Nasıl zıplayacağım yukarı? Şöyle bir bakmam lazım. Ay ne yapıyorsunuz? Biri burada bayılmış. Yazık buna. Bir de bunun içine falan olabilir mi ya? Genelde bunun içine koyuyorlar ama. Bakalım şöyle bir arkadaşlar. Bir kolaçan edelim. Bunun içine zorluk derecesi bence çok fazla olmalı. Bunun içine koyacaklarsa yani. Hmm. Vallahi yok başka kız yumurta. Şöyle bir baktım da. Ay o son yumurtayı da almak istiyorum ya. Öyle gideyim bunun yanına. Ben nereden bulacağım şimdi o son yumurtayı ya? Bulamıyorum arkadaşlar. Neyse arabama atlar giderim. Oğlum arabama ben dışında herkes atlıyor ya. Arabamı veren. Allah Allah. Allah Allah. Vallahi arabama ben hariç herkes biniyor. Maşallah. Maşallah. Neyse biz de uçarak gideriz abi. Şimdi buraya gireceğiz. Herkes buraya bir rahatsızlık veriyor ama Allah'ım Allah'ım. Ben geldim S L M. Ben geldim S L M. Adama bak, yeter yeter yazmış. <laughs> Bayağı bir rahatsızlık veriyorsunuz maşallah size gerçekten. O A yazdı. Bu kim? Ne oldu? Ne oldu yazalım şöyle bir. Ne oldu kız ayol? Beni beğenemediniz mi? Bitkiye bakın, arkada duruyor. Çok güzel olmuş. Ee, her zamanki halim. Her zamanki halim. Gerçekten öyle. Bu kim, Arkın mı demiş. Ben o çirkin kızım.
Adam beni tanıyamıyor. Üstüme bassa tanıyacak zaten beni ya. Hangisi? Kaç tane var ya? Kaç tane var abi? Kanka demedim mi? Dış güzellik bakmayacaksın, içteki olsun yeter demiş bak. Helal olsun Hasan Adem. Aynı bizim gibi bir adamsın sen. Helal olsun. Biri merdivenden kayıyor. Ne oluyor abi? Nurgül ne oluyor ya? Adamın totosu sürtüyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Beyefendi yazmış. E, kekolar basmış bu evi arkadaşlar. Vallahi billahi. Bu o mu? Evet ben oyum. Ne oldu, beğenemedin mi? Beğenemedin mi? Vallahi delireceğim demiş. Sebep? Sebep? Neden kanki yazmış bak bir de. Trollüyorlar. Ah ya yazık vallahi yazık sana. Yazık sana gerçekten. <laughs> Sen o musun? Evet dedik ya abi. Allah sen o olamazsın yazmış. Neden abi neden neden neden? Neden olamam? Kanka özür dile, bence kalbini kırdın kızın demiş. Adam doğru söylüyor abi, kalbim kırıldı ya. Onda bu avatar yapacak tip yoktu. Belki tarzım değişti he? Olamaz mı? Allah Allah. O kız değil, NazanNur abla yazıp biri gitti. Çok dikkatimi çekti gerçekten. Beni çok aydınlattı yani. <laughs> Kendisi ne oluyor ya? Nazancım. Ne var be? Ne var? He. He söyle. Ne var be? Canım arkadaşım. Sen kimsin? Sen kimsin? Beni de al yazmış. Tanımıyorum abi, tanımıyorum. Ben tanım. Of çok tatlıymış bu karakter ya. Saçı maçı şapkası falan çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok tatlı. Aa bitki bana çiçek verdi. Teşekkür ederim. Bunlar kim? Tanışıyor musunuz? Tanışmıyoruz abi. Tanışmıyoruz. Bak şimdi ortalık açacağım. Adem teşekkür ederim. Çiçek verdin bana. Ha. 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 Bakalım ne diyecek. Aa yazıyor. Sen mi verdin? Yok kanki demiş. Sen verdin ya. Aralarını bozayım da görsünler şimdi. Ben sen verdin. Doğru abi, ben yalan mı söyleyeceğim ya? Aa. Rica ederim yaz. Bak kabulleniş. Kabulleniyor arkadaşlar. Direkt kabulleniyor bu arada. Allah'ım ya Rabbim ya adam. Yine alın. Sen verdin yani. Ya çok romantiksin demiştim. Demiştim Adem senden daha yakışıklı diye. He. Yaza. Adem'i banladı!
Aa, elim çarptı yazıyor. Tüh yazıyor. Ya sen ne iğrenç bir adam. Sen ne iğrenç adam oldun ya. Vallahi böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse yazmış. Püh sana be. Ben mi? Evet. Niye ya? Gidiyorum ben ya. Vallahi gidiyorum ya. Böyle bir... Aa, banlandı, kız da gitti. Nereye? <laughs> Ben gidiyorum Adem'in yanına. Yanına. Allah Allah. Çiçek işte. Kullan kıskandın mı yazmış. Bak bak. Bekle ya demiş. Ne var be? Ne var? Adem'i ne yapacaksın? Seni ne yapacağım ben? Kötü kalpli insan. Açın kapıyı. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Kurtarın beni. Beni alın buradan. Beni alın buradan. Beni götürün. Ne yazmış? Bekle gitme demiş. Gideceğim abi ya. Aa. Özür dilerim kalbini kırdıysam. Ya ben senin gibilerle muhatap olmam ya. Ben senin gibilerle muhatap olmam. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum buradan. Vallahi gidiyorum. Nazan atla demiş. Keko'nun arkasına atlayayım gideceğim abi. Atlayamıyorum da. Ben hariç herkes atlıyor. Maşallah. Gerçekten maşallah ya. Gidiyorum abi ben ya. Yürüyerek gitsem daha hızlıyım gerçekten arkadaşlar. Bu son kalan yumurtayı bulmam lazım. Son yumurta bükücü. Nerede acaba? Hmm. Yumurta, yumurta. Acaba nerede ya? Arkadaşlar sizce bu son yumurta nerede? Yorumlarda belirtin diyeceğim. Abla ben görmüştüm şu dakikada kör müsün diyeceğiniz dakikayı da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle bakıyorum, yok gibi ama kız. Vallahi ben bulamadım yani. Yok gibi. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların devam istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.